1494 yılında doğan Süleyman, 1520'de Osmanlı tahtına çıktı. Tahta geçişiyle birlikte imparatorluğun genişlemesine ve güçlenmesine liderlik etti. Kanuni, Osmanlı İmparatorluğu'nun en başarılı askeri liderlerinden biridir. Belgrad'ın fethi, Rodos'u alması ve Mohaç Meydan Muharebesi gibi zaferlerle ün kazandı. Süleyman, adaletin sağlanması ve hukuki düzenlemelerle ünlüdür. Ayrıca, Osmanlı kültürünün ve sanatının altın çağına öncülük etti. Fransa Kralı François ile ittifakı, Osmanlı'nın Batı ile olan ilişkilerini etkileyen önemli bir döneme işaret eder. 1566 yılında Zigetvar kuşatması sırasında öldü. Ölümü, Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme sürecini bir nebze duraklatsa da, onun liderliği altında Osmanlı İmparatorluğu zirveye ulaştı. 1453 yılında Osmanlı Sultanı II. Mehmed liderliğindeki Osmanlı İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu'na başkentlik yapmış olan İstanbul'u fethetti. Sultan Mehmed, büyük bir donanma ve kara ordusuyla şehri kuşatma kararı aldı. O dönemde kullanılan devasa toplar, kuşatma surlarını aşmada önemli bir avantaj sağladı. 29 Mayıs 1453'te Osmanlı ordusu, şehri kuşatarak surları aştı ve sonrasında Ayasofya'nın önünde zafer ilan etti. Bu olay, Orta Çağ'ın sonunu ve Yeni Çağ'ın başlangıcını simgeliyor. Ayasofya, Sultan Mehmed tarafından camiye dönüştürüldü ve İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti oldu. İstanbul'un fethi, Osmanlı'nın gücünü doruğa taşıdı ve tarihi bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Bu olay, Orta Doğu ve Avrupa'nın tarihini şekillendiren önemli bir olaydır ve Osmanlı İmparatorluğu'nun zirveye ulaştığı bir dönemi başlatmıştır. Timur, Orta Asya'dan gelerek geniş bir imparatorluk kurmuştu. Osmanlı İmparatorluğu ile Timur'un genişleme hedefleri çakıştı, bu da çatışmaya neden oldu ve Bayezid'in Osmanlı ordusu, Timur'un ordusuyla karşılaştı. Savaş, zorlu coğrafyada gerçekleşti ve entrikalar, ihanetlerle karıştı. Savaşın seyrindeki değişikliklerle birlikte Osmanlı Sultanı Bayezid, Timur'un esiri oldu. Bu durum, Osmanlı İmparatorluğu'nu iç karışıklıklara ve taht kavgalarına sürükledi. Bayezid'in esaretinin ardından oğulları arasında taht kavgaları baş gösterdi. Bu dönem, Osmanlı tarihinde Fetret Devri olarak adlandırılırken, imparatorluğun istikrarsız bir sürece girmesine yol açtı. Ankara Savaşı'nın sonuçları Osmanlı İmparatorluğu için olumsuzdu. Timur'un zaferi, Osmanlı İmparatorluğu'nu zayıflattı ve iç karışıklıkları tetikledi. Ancak, bu durumun uzun vadeli etkileri, Osmanlı İmparatorluğu'nun daha sonraki dönemlerinde toparlanarak güçlenmesine yol açtı. Hannibal Barca, Antik Roma'ya karşı ünlü bir Kartacalı komutandır. Milattan önce 247-183 yılları arasında yaşamıştır. Hannibal, Kartacalı komutan ve strateji dehası olarak tanınır. Babası Hamilkar Barca, onu çocukken yemin ettirerek Roma'ya karşı nefret duymasına sebep oldu. İspanya'da yetişen Hannibal, genç yaşta Kartaca ordusunda savaşmaya başladı. Ancak en ünlü başarısı 2. Pön Savaşı'nda geldi.
Miladdan önce 218'de Alpleri geçerek Roma'ya girdi ve sayıca çok daha büyük olan Roma ordusunu Cannae Muharebesi'nde mağlup etti. Ancak Roma'nın savaş endüstrisi ve stratejik avantajları nedeniyle uzun vadede zafer elde edemedi. Sonunda Antakya'da öldüğü miladdan önce 183 yılına kadar bir dizi savaşta yer aldı. Hannibal, tarihte savaş stratejileriyle bilinen bir deha olarak hatırlanır ve Cannae Muharebesi, askeri tarih kitaplarında sıkça anılan bir zafer olarak kabul edilir. Osmanlı Devleti, zayıflayan bir yapıya sahipti. Sultan Abdülaziz döneminde Tanzimat reformlarıyla bir modernleşme çabası başladı. Yeni düzenlemelerle adalet, eğitim ve askeri alanda reformlar yapıldı. Ancak, 2. Abdülhamid'in tahta çıkmasıyla otoriter bir yönetim dönemi başladı. Jön Türk Hareketi ve diğer muhalefet grupları, meşrutiyet talebiyle mücadele etti. 1908'de Jön Türklerin etkisiyle ikinci meşrutiyet ilan edildi. Ancak, iç ve dış sorunlar devam etti. Osmanlı Devleti, Birinci Dünya Savaşı'na girdi ve ittifak devletleri arasında yer aldı. Ancak, savaşta başarısızlık ve kayıplar yaşandı. Osmanlı Devleti, Mondros Ateşkesi'ni imzalayarak savaştan çekildi. Bu dönemde işgal ve iç karışıklıklar baş gösterdi. Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki milli mücadele başladı. 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Büyük Taarruz ile Yunan işgali kırıldı. Milli mücadelenin zaferiyle Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. 1923'te Lozan Antlaşması ile sınırlar belirlendi ve Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. Osmanlı Devleti'nin kökeni, Osman Gazi'nin liderliğindeki Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuna dayanır. Osmanlılar, 13. yüzyılın sonlarında Anadolu'da bir beylik olarak ortaya çıktı. Osman Gazi, babası Ertuğrul Bey'den devraldığı beyliği genişletti ve Bursa'nın fethi gibi başarılar elde etti. Özellikle 1299'da Osman Gazi'nin liderliğindeki beylik, Türkmen boylarını birleştirmeye başladı ve genişleme politikasıyla güçlendi. 1326'da Bursa'nın fethi, Osmanlı Beyliği'nin Anadolu'da etkili bir güç haline gelmesini sağladı. Osmanlı Devleti'nin resmi kuruluş tarihi ise genellikle 1299 olarak kabul edilir. Osmanlılar, 15. yüzyılda Balkanlar ve Anadolu'da genişleyerek, 1453'te İstanbul'u fethederek büyük bir imparatorluk haline geldi. Osmanlı Devleti'nin temelini atan Osman Gazi'nin liderliğindeki bu beylik, zamanla Osmanlı İmparatorluğu'na dönüştü ve dünya tarihinde uzun süreli bir etki bıraktı.